Hepinize merhaba. Bu videomuzda topuklu savaşları oynuyoruz.
Ama savaşları.
Demin kazandım. Birinci oldum şu tabloda.
Ama nasıl bir rekabet.
Ama nasıl var ya, bir kız beni geçiyordu. Nasıl atağa geçtim. Ben hayatta hiçbir şey böyle hırslanmadım arkadaşlar. Şimdi abucu kazanamayacaksın. Kırmızı kız önde.
Kaç, ben kırmızıyım.
Wow! İnanmıyorum.
Piri.
Of. Arkadaşlar bana karşı şansları yok. Çünkü ben yani moda ikonu ben.
Bana değil. Daha demin kendisi en
Ama zaten o zaman kazanamıyordum ki, geç başladım. Arkadaşlar işte böyle başlayın atak. Uf, yürüyemiyorum topuklular hadi.
Ay bok yeşilim, şaka gibi.
Oo, sümük yeşil de her yerde abucu.
Aa.
Abucu benimle rekabet edemezsin.
Edeceğim görürüz. Ben bir kere Piri bir insanım.
Queen'ine saygı duy. 10 metreyle de yürüyebiliyorum ya. <gasps> Mavi gelmiş. Mavi kim?
<laughs>
Yeşil kim? Beni karşı şansın yok. Of. Of tek topuklu. Heh. Oh kızım.
Hayır, 3 basamak, 4 basamak.
Hadi.
1, 2, 3, 4.
Hadi. Hadi.
Piri bitch. Oradan çekil.
Of hadi.
Kızım inşallah tohumlukların yeri.
Allah'ım. Ay, ay çekil.
Ya şaka mı bu?
Çekil.
Ha!
Abucu, abucu, abucu lütfen.
<laughs> Seni koy.
Abucu ne yapıyor? Seni Sako bitch.
<laughs>
Ah! Ah!
Hayır, öldüm ya. Bir sürü tur atacağız. Bir kere ben senden çok daha güzelim ve çok daha yakışıklıyım. Sen çingene garip ay yerli uzaklar.
Prolog budur bebeğim. Bak birinciye. Şuraya bak. Şu tabloyu görüyor musun ya?
Yerli ozlar var orada. Birinci kişi en yerli ozumuz.
Aa! Bak bunlar ana vici vokki yapıyor. Gördün mü?
Yapıyor.
Rejected. Ana vici. Ana vici vokki. Ana vici vici vokki.
Ama bir şey diyeceğim abi, keşke.
Süpersiniz. Abucu.
Hı.
Abucu.
Ay, bak ben de öyle.
Kızlar.
<laughs> Ben de o şekilde böyle indim.
Kızlar. Aa, topuklu giyemiyorum. <laughs>
Ama çıkamıyorsun galiba.
Ay yeşilden çıkabiliyorum.
Hadi şimdi de üçüncülük vakti.
Kızım ben geçeceğim. <laughs> Şimdi de üçüncülük vakti, hadi bakalım.
Final koy, bak bir şey gidiyor.
Geçtim. Geçtim. Aa! Bırak beni.
<laughs>
Vahşet! Üçüncüyüm ben kızım. Ben olsam kazanmıştım. Bitti. Hem birinci hem üçüncü olmayı başardım.
Merhaba Türkçe.
Aa, ölmüşüm. Arkadaşlar bu videomuz bu kadardı.
Niye? Sen ölünce bitiyor muydu?
Evet. İzleyip eğlendiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir kere bu yerlozluk. Sen önce video bitecek diye.
Aydınlanma müziğiyle bitirelim.